Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bütün Müslümanların ve hepimizin Ramazanı mübarek olsun ve Allahu Zülcelal bütün Müslümanlara razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin inşallah. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir aydır, Allah Kur'an-ı Azimüşşan'ı ondan nazil etmiştir. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'dan ta kıyamete kadar Allahu Zülcelal Kur'an-ı Azimüşşan'da insanlar ne şekilde davranacağını bütün insanlara nazil etmiştir. Burada anlaşılıyor ki ve beyan oluyor Kur'an-ı Azimüşşan onun kıymeti ne şekilde olduğunu anlaşılıyor. Ve Ramazan-ı ayında da bu Kur'an-ı Azimüşşan nazil olduğu için bu mübarek olan Ramazan ayı da öyle kıymetlidir. Bizden geldiği kadar senede bir sefer bize nasip oluyor. Kendimizi Allah'ın affına müstehak etmemiz lazımdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş gene, benim ümmetim Ramazan ayında af olmasa ne zaman af olacak? Yani manası odur, kendimizi onda af etmeye müstahak etmesek, başka zamanda af olma şansı yoktur insan için.
Şimdi biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu Ramazan ayında ne şekilde kıymet vermiş ve ne şekilde bize beyan etmiştir? Bizden geldiği kadar kulağımızı Peygamber Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerine verelim, ona göre kıymet verelim ona ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da mutabaat yapalım inşallah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Bütün Adem oğlunun ameli Allahu Zülcelal'in yanında bir sevap 10 kata bedeldir. Bazı ameller 700 kata kadar gidiyor. Ama Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Kutsi hadis-i şerifinde illa sevme, ancak namaz, oruç öyle değil. Fe innehu li ve ena eczi bihi. Oruç benim içindir. Ben onun mükafatını vereceğim. Çünkü kul şehvetini, yemeğini benim için terk ediyor. Oruçlu olan kimse için iki tane ferahlık vardır. Bir tanesi iftar zamanında, bir tarafta da en mühimi kıyamet gününde Allah'ın huzuruna gittiği zaman ona verecek olan sevabını verdiği zaman ferahlıktır en mühim. Ve oruçlu olan kimsenin ağzının kokusu Allah'ın yanında mis kokusundan daha güzel olduğunu beyan etmiştir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Gene Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor. Kim Ramazan ayını orucunu tutarsa Allah'a iman etmek suretiyle ve sevabını umut etmek suretiyle o önceki sene ta Ramazan aya kadar yaptığı olan bütün günahlarını Allahu Zülcelal affı mağfiret eder diye Buhari, Müslim, Ahmed bin Hanbel'den rivayet olan kuvvetli bir hadis-i şerifinde Peygamber Aleyhisselam böyle buyuruyor. O kadar Ramazan ayının orucunu Allah için tutan kimse için bu şekilde böyle müjdeler vardır. Annemiz Ayşe buyuruyor hadisi şerif, Peygamber Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son 10 günlerinde Leyletul Kadir gecesini yakalamak için ve onun sevabından mahrum etmemek için Peygamber aleyhissalatü vesselam bütün Ramazan ayının son 10 gününde itikaf etmiştir camide. O dünyadan ayrıldıktan sonra onun hanımları da aynen o şekilde itikafını hiç terk etmemişler. Onun için biz de Allah'ın rızası, bunu böyle bilelim. Allah'ın rızası Peygamber Aleyhisselam'ın mutabaatındadır. Kim Peygamber Aleyhisselam'ın mutabaatını yaparsa Allah'ın rızası onun mutabaatindedir. Çünkü Allah şöyle buyuruyor ayet-i kerimede. İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, Allah sizi sevecektir. Ayet-i kerimede Allah beyan ediyor böyle bize. Bütün Allah'ın rızası Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mutabaatindedir. Onun için ben size bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri, hadis-i şerifleri söylüyorum. Biz de ona mutabaat yapmak için bu Ramazan-ı Şerif'te Allah'ın rızasını kazanmak için bu şekilde mutabaatını yapalım inşallah. Çünkü Kadir Gecesi uzatmayalım, onun sevabı 1000 aydan daha hayırlı olduğunu. 1000 ay 80 küsür sene yapıyor. Yani insan bu gecede Allah'ın rızasına göre mutabaat yaparsa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sanki 80 küsür sene Allah'a ibadet etmiştir. Onun için bu kısa bir zaman değerlendirelim. Allahu Zülcelal'in rızasını kazanacağız inşallah Teala. Bir de Ramazan ayında biliyorsunuz onun sadakası hayrı da ayrı bir şeydir.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gene bir hadis-i şerifinde kim bir oruçluyu iftar ederse onun sevabı kadar ona da gelir. O yemek veren kişinin sevabında hiçbir eksiklik olmadan onun sevabı kadar gene o sadaka veren kimsene Allahu Zülcelal yazıyor. Bir de bunu bilelim, biz oruçlu olduğumuz zaman bizden geldiği kadar başka insanlardan bize bir eziyet geldiği zaman, bize bir sıkıntı geldiği zaman Allah için onu affedelim. Allah için biz de onun gibi karşılık vermeyelim. Çünkü Peygamber Aleyhisselam gene hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İzâ kâne yevmu sevmi ahadikum felâ yerfes ve lâ yesheb fe in sâbehu ahadun ev kâtelehu felyekul inni sâimun. Eğer bir kişi ona seb ederse, küfür bir şey söylerse veya ona vurursa o desin ben oruçluyum. Ben kendimi senin gibi yapmıyorum. Hiç ona karşılık vermemek için gayret gösterecek. Allah rızası için Peygamber Aleyhisselam bu şekilde buyuruyor bize. Dediğimiz gibi gene annemiz Ayşe de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifini rivayet ediyor. Diyor Kadir gecesi Peygamber Aleyhisselam emretmiş. Teharrav leyletil kadri fil vitri min aşril ahiri min Ramazane. Sizden geldiği kadar eğer Kadir gecesini talep ediyorsanız son 10 günün teklerinde arayın onu diyor. Yani demek ki 10 gün gene tutacağız ama umut teklerindedir. 23, 25, 27, 29 gibi geceler daha umutludur. Ama Peygamber Aleyhisselam son 10 günü etikaf etmiş ve Kadir gecesini talep etmiştir.
Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam gene bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqaddem min zenbihi. Kim Leyletul Kadir gecesini yakalamak için Allahu Zülcelal'e iman etmek için ve Allah onu affetmek için niyetiyle Kadir gecesini ihya ederse Allahu Zülcelal'in onun geçmiş günahlarını aff ve mağfiret eder diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Buhari ve Müslim rivayet hadislerinde buyuruyor böyle. Onun için bizden geldiği kadar bu Ramazan-ı Şerif'i bizden geldiği kadar değerlendirelim. Her zaman elimize geçmez. Elimize geçtiği için imkan dahilinde son şeye kadar, kuvvetimize kadar Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmak için bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal neye razı ise yapalım bizden geldiği kadar. Hem o gecelerini eğer hepsi bizden gelmiyor ise de bir miktarını her gecede bir miktarını Allahu Zülcelal'in ibadetiyle geçirelim. Fakat son 10 gün gece o gecelerde daha daha fazla itikaf etmek suretiyle camide olsun veyahut da evimizde niyetimizle bu sene böyle olsun. Evimizde de yaparsak Allahu Zülcelal kabul eder inşallah Teala. Bizden geldiği kadar bu Ramazan'ın başında ta sonuna kadar Allahu Zülcelal neye razı oluyorsa yapalım. Kur'an okuyalım, zikir yapalım, sadaka verelim bizden geldiği kadar. Ne yaparsak yapalım, Allahu Zülcelal razı olacak olan şeyleri yapalım. Demeyelim bu sevap ufaktır. Hiç demeyelim. Çünkü her insan için sevaplar, insan için bir sevap ona sebep oluyor Allah'ın rızası kazanmak için. Görmüşüm hadis-i şeriflerinde diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, benim ümmetimden bir kişi cennetin içinde gidip geldiğini gördüm. Baktım onun sevabı yoldan bir taş veya bir çalı veya bir diken ayrılmıştır Allah rızası için. O nedenle cennetin içinde gidip geliyor gördüm diyor. Bak yani insan sanki o bir sevap değildir, ufak bir şeydir, hiçbir şey değildir Böyle şey yapmayalım. Bizden geldiği kadar ne varsa sevap olarak büyük, küçük, orta ne olursa olsun bizden geldiği kadar yaparım. Günahlardan da aynen o şekilde kendimizi muhafaza edelim. Nauzu billah, bakarsın bir günahı sen ufak görüyorsun ama Allah'ın gadabı vardır senin için onda. Nauzu billah. Onun için bizden geldiği kadar ufak günah olsa da dahi ama o ufak günahı kimin karşısında yapıyorsun? Allah Zülcelal azimdir. O büyüktür. O günah da ona karşı büyük oluyor. Onun için günahı da ufak görmeyelim bizden geldiği kadar. Allah rızası için hadis-i şerifinde geçiyor ya, bir şey senin önüne geldiği zaman düşün. Eğer hayır ise yap, eğer günah ise yapma buyuruyor Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde. Biz de bu şekilde hem Ramazan'da hem Ramazan'ın haricinde bizden geldiği kadar daima Allahu Zülcelal'ın rızasını umuduyla sevaplar yapalım. Allahu Zülcelal'ın gazabinde de muhafaza etmek için umuduyla de bütün günahları terk edelim. Allahu Zülcelal hepimize o şekilde nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.